Bugün çok acılı bir gün, çok hüzünlü, çok ibret verici bir gün ve program akışları da bundan etkilendi. Herkes bir yere gitmiş, bir nevi genel panik ve hüzün havası var. Böyle bir ortamda ben programı tek başıma sunacağım. Vaka çoğu insan benim programı daha çok vakit kazanmak, daha çok şey söylemek için tek başıma sunmamı istiyor. Çoğunluk istiyor onu aslında. Fakat benim için yorucu oluyor. O bakımdan ben bir arkadaşla sunmak taraftarıyım daima ama bugün ben sunacağım size. iki yüz elliyi aşkın insanımız canını verdi. <clears throat> İhmaller, umursamazlıklar, vurdum duymazlıklar, insana saygı duymamanın yarattığı körlükler yüzünden. <clears throat> Hemen şunu söyleyeyim. <clears throat> Almanya mesela bu madencilik, özellikle kömür madeni açısından yoğunluğu bizim üç, dört, beş katımız olan bir ülke. Bu Almanya'da elli yıla yakındır, kırk beş yılı aşkın bir süredir bir tane işçi ölmemiş herhangi bir kazada. Başka bir şey. Belçika'yı bilirsiniz, küçücük bir ülke. Hani etine budu ne diyeceğimiz küçüklükte bir ülke. O biliyorsunuz bu maden ocaklarını, bu kömür ocaklarını kapatmıştır. Buralarda insan çalıştırmanın insan haklarına aykırı olduğunu, açıkça insan hakkı ihlali olduğunu söylemiştir. Gerekçesi nedir biliyor musunuz? Hiçbir kaza olmasa, hiçbir aksaklık olmasa ve çalışan insan oradan düzgün bir şekilde emekli olsa, orada bütün ihtimamlara rağmen Teneffüs ettiği zehirli hava onun yaşama süresini etkiliyor. Hasta olma riskini artırıyor. Onun için insan haklarına aykırıdır dedi ve bu gerekçeyle kapattı buraları. Şimdi gelin Türkiye'ye. Bugün Türkiye'yi yöneten kadronun başefendisi durumunda olan başbakan koltuğuna oturan zatı dinledim. Bu elim, bu feci, bu yürekler yakan yarı katliam kaza ile ilgili. Yarı katliam. İki şeyi öne çıkarıyor Başbakan unvanlı zat. Bir, olur böyle vakalar. Nihayet madenciliktir diyor. Madenciliğin, maden işçiliğinin kaderidir bu. Kader, kader kelimesi. Hep mihverde o. Bu kader kelimesini ne kadar duyarsanız, dine ve Allah'a ihanetin o kadar yapıldığına hükmedeceksiniz. Çünkü bu bugünkü manasıyla kullanılan kader, Kur'an'ın kabul etmediği bir kader anlayışıdır. Emevi despotizminin, müşrik Emevi çocuklarının İslam'a sokup yönettikleri, zulümleri altında inlettikleri kitleleri uyutmak için, bastırmak için kullandıkları Kur'an dışı şeytani müşrik bir kavramdır. Kur'an'daki kader, tabiat kanunları anlamındadır. Bu kadar basit. İnsanın fiilleri, eylemleriyle bir alakası yok. İnsanın kaderi diye bir şey yok. İnsanın alnına yazı diye bir şey yok. Bu Emeviler döneminde tedarik edildi. <clears throat> Kaderle ilgili söylemleri Hasan el Basri'ye açıldığı zamanda o tabiun döneminin ittifakla en büyük insanı olan Hasan el Basri, Allah'ın düşmanları yalan söylüyor diyor Emeviler için. Aynen tabiri budur. Allah'ın düşmanlarının her devirde uzantıları olmuştur. Şuurlu veya şuursuz. Bugün de vardır. Bugün onların kader anlayışlarından birini dinledik. Birkaç sene önce tren faciasında kırk kişi öldüğü zaman da bunu dinlemiştik. Kaderleri öyleydi. Allah ile aldatmanın en sefil, en iğrenç, en aşağılık şeklidir bu.
Bunlar olur diyor anılan zat. Bu işin kaderi budur diyor. Burada garipsenecek bir şey yok. Değerli dinleyenlerim, şu an itibariyle iki yüz elli kişi ölmüş. Yerin altında o rakama yakın insan var. Gıdım gıdım, ufak ufak, ağır ağır, küçük küçük söylüyorlar, alıştıra alıştıra. Olabilir, tamam. Ama o kadar daha insan var. Ve otuz saati geçti. Onların ne kadarı canlı geri dönecek? Bunu da düşünün. Böyle olduğu halde iki yüz elli insan gitmiş. Ve bu, bu işin kaderidir diyor. Kim diyor bunu? Türkiye'yi yöneten kadronun başefendisi olan kişi diyor bunu. Daha feci bir şey. Allah ile aldatmada bugüne kadar kırdığı rekorların bir yenisini kırıyor. Diyor ki, Kur'an kurslarında hatimler okutuyoruz ölenler için. Neresinden tutacaksınız? Ne demek ölenler için hatim okutmak? Kur'an ölenler için hatim kitabı değildir beyefendi. Bunu sen din zannediyorsan böyle bir din yok. Bu dinin bir peygamberi var. Onun hayatında bu dediğin yok. Siz peygamberin ölenler için hatim okuttuğuna dair hurafe kitaplarında bile bir kayıt gösterin bana. Yoktur. Kur'an ölenler için hatim, afsun, üfürük kitabı değildir. Yaşayanların haklarını korumanın, emeklerine saygının kitabıdır. Sen o hakları ve emekleri ayaklarının altına alıp çiğniyorsun. Efradına, ekiplerine talan ettiriyorsun. Sonra da iki yüz elli insanın arkasından adeta onlara sövercesine biz onlar için hatim okutturuyoruz diyorsun. Yazıklar olsun. Senin hatimine mi ihtiyacı var onların? Ne demek hatim okutmak? Nereden çıkardın bunu? Onların hakları ne olacak? Onların ailelerine senin söyleyeceğin bu mu?
Ha? Onlara cennet vizesi vermek için Allah sana mı muhtaç? Sen bir defa hatimden, Kur'an'dan bahsetmek için ağzındaki maun kirlerini temizle. O haramları temizle ağzından. Sen ve ekibin ondan sonra hatimden, matimden, bilmem neden bahset. Senin Kur'an'la caka yapma gibi bir bir yetkin, bir hakkın olamaz. Kur'an diyor ki, bana tertemiz olanlardan başkası dokunmasın. Ha, bunun buldunuz kolayını. Bunu abdese indekslediniz. Abdestliysen dokunursun. Peki abdestli adamın kanında yediği haramların domuz kanı dolaşıyorsa bu adamın abdesti Kur'an'a dokunmaya ehliyet kazandırır mı? Kur'an neresinde abdestsiz olan bana dokunamaz diyor. Sizin nerenizi tutsak Kur'ansızlık musibeti melanete akıyor. Kur'an'ın dinine sizin uzaklığınız karınca yuvalarındaki karıncaların galaksilere uzaklığından daha fazla. Hatim okutuyorsunuz öyle mi? Üç hafta kadar önce senin başında olduğun meclisin kürsüsüne bir araştırma önergesi getirildi muhalefet tarafından. Neydi o? Soma'da kaygı verici gelişmeler var. Can meselesi bu. Bunu tartışmaya açalım mecliste. Buydu. Reddettirdiniz. Bugün diyorsunuz ki ben onu okudum, o teklifi, o önergeyi. Soma ile ilgili hiçbir şey yoktu orada. Ne vardı peki orada? Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Ne vardı? Soma'da kaygı verici gelişmeler var. Bunu bir tetkike, araştırmaya, tartışmaya açalım diyen önergede ne olabilirdi başka? Peki Soma yoktu da ne vardı? Onu söyleyin.
Daha vahim bir şey. Sizi ilahlaştıran yalakalarınızdan, onların en aşağılıklarından birisi şöyle bir demeç veriyor. Diyor ki, önergeyi veren C H P ısrar etmeliydi. Etmedi. Yani verdiği önergede ısrar etmediği için C H P iki yüz elli kişi öldü, öyle mi? Ya böyle kahpe bir mantık olur mu? Siz üç yüz küsür milletvekiliyle gelen teklifi reddedeceksiniz. Sonra da iki yüz elli üç yüz kişi ölüp gidince de ısrar etseydiniz, nasıl ısrar edecekti? Muhalefeti suçlamaya bakın. Bu en hafif tabirle çok kahpe bir mantıktır. Bu kahpeliktir. Şimdi tek çare kalıyor. Hatim indirtmek. Eğer Kur'an haksa ve Cenab-ı Hakk'ın kelamıysa, ki ben öyle inanıyorum, öyle olduğuna inanıyorum, o Kur'an sizi çarpacaktır, çarpsın. O Kur'an sizi çarpsın. Sizi zaten ondan başka çarpacak bir şey kalmadı. Sizi çarpsın o. Sizi çarpsın. Kendi kullandığı tabirle Rabbin batşıyla batşetsin. Tokatlasın, vursun, vezir-ü zeber etsin. Çünkü sizin her icraatınız, her attığınız adım, her söylediğiniz kelime insana ihanet ve insan haklarını ihlal haline gelmiştir. Gökler bile şikayetçidir bundan. Hatim indirtiyorsunuz öyle mi? Nereden çıkardınız bunu? Bir cana kıyan bütün insanlığı katletmiş sayılır diyen bir kitabın müminleriyle dolu olduğunu söylediğiniz bir ülkede Sizin iki yüz elli tane mazlum insanın hayatını kaybetmiş mazlum ve mağdur insanın ekmek parası için. Onlar şehittir Hazreti Peygamber'in açık ifadesiyle. O insanların arkasından sizin söyleyeceğiniz bu mudur? Yani siz onları katledilmesine sebep oldunuz, azmettirici olarak, müsebbip olarak. Şimdi onlara Allah nezdinde iltimas ederek cennet mi vaat ediyorsunuz? Cennete iltimaslarında Kur'an'ı mı kullanıyorsunuz? Kur'an sizi çarpsın. Allah'ın o mazlum mağdurları cennete koymak için sizin maun haramları ile kirlenmiş ağzınızın laflarına mı ihtiyacı var? Sizde hayadan nasip yok mu? Hiç mi yok? Hiç mi yok? Bir yerde okumuştum sevgili izleyenlerim. Dört kitabın, Zebur, Tevrat, İncil, Kur'an, dört kitabın özeti şudur diyor. Bir cümle vermişti. Hiç unutmuyorum çocukluğumdan beri. Babam okutmuştu bunu bana. Büyük ihtimalle İbn Hacer el-Askalani'nin El-Münebbihat adlı küçük öğütler kitabında. Onu bana babam Arapçam gelişsin, metinlere aşina olayım diye okutmuştu, unutmuyorum. Böyle küçük bir kitap. Diyor ki, İzâ lem testahyi fasna bimâ şi'te. Unutmuyorum bak. on üç on dört yaşında ezberlemişim. Hayadan nasibin yoksa istediğini yapabilirsin diyor. O haya nasıl bir haya? O Hakk'ın insanoğluna yüklediği bütün ağır emanetlerin şuuruyla vücut bulan bir hayadır. Öyle öyle rastgele bilmem ne yerken ağız, parmağımı ağzıma sokmayayım ayıp olur filan, öyle bir şey değil. O hayadan hiç nasibiniz yok sizin. Allah şahit. O zaman اِذَا لَمْ تَسْتَحْيِي فَاصْنَعْ بِمَا شِئْتَ.
Ve siz de öyle yapıyorsunuz zaten. Pişkin pişkin. Piç. Hiç. Hakkı gasp edilmiş, tekmelenmiş, ezilmiş, mağdur edilmiş, perişan edilmiş insanlar. Bir de konuştu mu haksız çıkıyorlar. Onların üstüne gidiyorsunuz. Onları sanki o kötülükleri onlar yapmış gibi doğduklarına pişman ediyorsunuz. Beyler, Allah'ı olan bir adam bunları yapmaz. Çünkü bunlar Allah'ın Allah'lığıyla asla bağdaştırmadığı şeylerdir. Allah'ın isyan ettiği şeylerdir. Allah'ı olan bir zihniyet bunu yapmaz. Tabi Allah derken ben bu Kur'an'ın Allah'ını kastediyorum. <clears throat> Evet, tekrar halkımıza başsağlığı diliyorum. Mazlumların acılarına iştirak ettiğimi ifade ediyorum. Onlar için dua, onların hayatlarını kaybetmelerine, ocaklarının sönmesine vesile olanlar için beddua ediyorum. Kur'an'ı Kur'an'a iltica ederek, Kur'an'ı da bu dua ve bedduada kelamı olduğu Cenab-ı Hak adına devreye girmek üzere iltica ile faaliyete yalvarıp, yakarıp davet ediyorum.